Tekrardan selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8100 UC daha yükledik. İnşallah seviye 4 yapacağız kanlı kuzgun setini. Hemen seriden geçli bir şekilde başlamak istiyorum. Çok güzel. 2, 4, 9, 10, 11 parça. Çok güzel. Bir geçti daha. Şuna bakın arkadaşlar. Nasıl parçacık veriyor görüyor musunuz? Lazım değil ya. Hemen şuradan bir ödülleri alalım da fazla şöyle gitmesin. Bakalım kaç kalmış. 26. Bir onu daha geç yapalım. 25, 24. Bir onu daha. 23, 22. 16 tane falan kaldı galiba. Şuna bakın arkadaşlar, durmadan parça veriyor. Şuradan bir ödülleri al diyelim tekrar. 14 tane daha alalım. Hemen bir tekrar bakmak istiyorum. Şuna bakın, 12 tane parçamız olmuş. Son 5. 5 taneyi tekli deneyeyim. 4. Şuna bakın. Artık durmadan parça verir. 3. Bir daha bakayım ben. Sanırım bitti. Evet arkadaşlar. Kanlı kuzgun setimiz 4. seviye, hayırlı uğurlu olsun. Şuna bakın, 3 tane daha olacak. Ama sarı parça çok UC harcıyor. O yüzden hiç riske atmayacağım. Bu şekilde yeterlidir bizim için. Fazlası zarar. Diğer parçalar da elbet bir yerde işimize yarar. Ben şuradan geliştirilebilir arabaya bakmak istiyorum.
Deneyelim bakalım şansımızı. Tek attık. Çok güzel. Belki rengini değiştirebiliriz. O yüzden parçaları deneyelim. 5 tane boya, 2 tane motor. Da bu koltuk için. Biz renk değiştirmek istiyoruz. 20 gümüş parçacık, 3 tane anahtar. Şimdi ben bunu nerede bulacağım? Heh. Bunun kutusu nerede arkadaşlar? Ara ki bulasın. İşte bilmiyorum nerede olduğunu. Şuradan bir de günün ilkini atalım.
İnanın o arabayı nereden bulacağım bilmiyorum şu anda. Hele şükür bulabildik. Oo, 3 tane anahtarımız çıktı. Çok iyi. Hemen istediğimizde yapalım. Siyah olsun ya. Neyse arkadaşlar, ben sizi daha fazla sıkmadan bu şekilde videoyu kapatayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.